Efendim herkese merhabalar. 19 Kasım Çarşamba günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün gene gerçekten oldukça yoğun bir gündem var. Ama tabii ki <laughs> yani ortada artık böyle gizlenemeyecek, saklanamayacak boyuta erişmiş büyük bir gerilim, bir tıkanma var. O tıkanma ne? Bahçeli ile Erdoğan arasındaki tıkanma. Yani İmralı süreci, işte terörsüz Türkiye süreci. Dün yani Bahçeli'nin bakıyorum da hani before after yaparlar ya böyle önceki konuşması sonraki konuşması, artık bunu yapmaya ihtiyaç bile duymuyoruz. Çünkü yani herkesin hafızasında ip fırlatmalar, İmralı canisi demekler, bilmem neler. Bir siyasetçi bu kadar mı omurgasız olur? Tam anlamıyla bu. Hani diyorlar ya, yani yılan beni taklit etmeye kalksa beli kırılır. Bunu neyle izah edeceğiz bilmiyorum. Şimdi bazıları şöyle izah ediyor. Kardeşim, bölgedeki gelişmeler o kadar önemli ve büyük ki yani bir Kürdistan kurulacak, büyük bir tehdit var. Dolayısıyla biz içeride bu barışı sağlayalım. Bunu da Öcalan'la yapalım. Öcalan'la anlaştık. Eyvallah, güzel. Peki niye yürümüyor? Niye tıkanıyor? Ve Bahçeli yani utanmasa diyecek ki hani koster arızalı deseler baba çıkartacak ceketi, takım elbiseyi, giyecek mayoyu. Allah ne verdiyse artık ne kadar yüzebilir? 1 metre mi 3 metre mi bilemiyorum. İmralı'ya yüzecek. Hızını alamasa Kandil'e gidecek. Şaka yapmıyorum. Yani ortaya çıkan tablo bu. İşin esprisi bir yana, yani bu çok net bir kriz fotoğrafı. Adını koyalım. Yani Erdoğan'la son görüşmesinde neyi talep etti, neyi bastırdı ve neyi alamadı bilmiyoruz. Ama dünkü konuşması çok net bir şekilde hani bir liderliğini bile sorgulayacak düzeyde Erdoğan'ın rest çekiyor. Bunun adı yani Bahçeli Erdoğan'a rest çekti. Bu konunun, bu fotoğrafın bence başlığı bu kadar net, açık, sarih. Ha tabii şimdi mesele şu. Cuma günü çok önemli. Mecliste komisyon toplanacak. Toplamda 51 üye var. Bu 51 üyenin 31'i evet dediği anda komisyonun, bir heyetin İmralı'ya gitmesinin önü açılacak. Demirtaş konusuna bakıyorum. Demirtaş konusunda Cengiz Çandar dedi ki yani kesinlikle bırakılacak. Bekliyoruz. Herkes bunu söylüyor. Şayet bırakılmazsa zaten ortada süreç müreç olmadığı da ortaya çıkacak. Şimdi bir bilgiye dayanarak, bir istihbarata dayanarak bunu söylemiyorum başından beri. Erdoğan bu kadar ayak diriyorsa, bakın bu kadar ayak diriyorsa ortada gerçekten büyük bir kriz var demektir. Dün de söyledim. Yani yapılan operasyonların çapı, Ortaya çıkan fotoğraf, her gün böyle milyarlarca liranın ortalığa saçıldığı operasyon görüntüleri, ağır bir ekonomik kriz, her gün altını çiziyoruz. Her tarafta patlayan yolsuzluk hikayesi ve bir yandan da iktidarın iki ortağı, yani Bahçeli'nin iki dudağı arasında. Bahçeli yarın çıksa, İmralı konusunda eğer karar çıkmasa, Bahçeli dese ki arkadaşlar bu iş yürümüyor, bu iş yürümüyor, bozuyorum ben bu ittifakı dese bütün ülke tarumar olur. Ne Erdoğan kalır, ne AK Parti kalır, ne bir şey kalır. Yani iki tarafında birbirinin ne diyelim günahlarını bildiği, Sinan Ateş cinayetinden dolayı ciddi anlamda bir yerlerini kaptırdığı, Erdoğan'ın aynı şekilde bekası için, bütün sistemin devamı için Bahçeli'ye ne oranda muhtaç olduğu ve temkinli bir iyimserlik havasıyla, dikkat edin, hiçbir açıklama yapmıyor bu konuyla ilgili. Dolayısıyla bence dananın kuyruğu Cuma günü kopacak. Cuma günü bu karar çıkar çıkmaz ama arkadaki krizin boyutunu Bahçeli'nin bu açıklamasından görmek pekala mümkün. İçeride burada CHP'nin Perşembe günü yapacağı toplantı çok önemli. Şimdi farkındaysanız dün bir belge sızdırıldı. Toplamda 10 milletvekili, ki bu rakam eskiden yani Kılıçdaroğlu'na yakın isimler, işte Gamze Akkuş İlgezdi, Mahir Polat, Orhan Sarıbal, Mustafa Adıgüzel, Rıfat Nalbantoğlu, Sevda Erden Kılıç, Hüseyin Yıldız, Hasan Ufuk Çakır, Hasan Öztürkmen, Deniz Demir. Şimdi buradaki ifade aslında yani Özgür Özel'e çok sert bir mesaj. Diyorlar ki kardeşim bu tutuklu belediye başkanları ile ilgili tamam şaibeli bilmem ne o bu siyasi operasyon ama biz niye içeride bir disiplin işlemi başlatmıyoruz? Kendi kurullarımızda da bunu başlatalım. Niye duruyoruz yani? Bu da bir aslında manifesto, bir isyan bayrağı. Yani çok sert. Bana göre çok sert. Çok ciddi bir eleştiri hakkının, bir kurumsal hassasiyetin, parti içi dengelerin ne halde olduğunu gösteren bir şey. O yüzden dün dedim ki yaklaşan kurultayda kesinlikle Özgür Özel bu isimleri tasfiye edecek, kesin tasfiye edecek ve kendi yapısını kuracak. Ama mesele, dün de söyledim, eğer bu yola girdiyse, yani kardeşim bu iş belli oldu, ben pazarlığımı yapayım, Allah'a şükür hitabet gücüm de var, benim bir akçeli işlerim de yok, böyle sunuyor bence. Olmayabilir bu arada, günahını almayayım. Ama yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bu yola girecekse kesinlikle Cuma günü komisyona destek verecektir. Yani 31 üyeden büyük bir çoğunluğu, bir kısmı neyse CHP tarafından onaylanacak ve bir ihtimal diyelim o heyet gidecek, bir şekilde gidecek. Ama Tıkanıklığın boyutunu görmemiz için dün Bahçeli'nin yaptığı çıkıştan daha enteresan bir şey olamaz. Ve ne kadar şanslıyız ki gazeteciler olarak, hani bir şey vardı ya, Allah verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Ya her gün ama her gün bir dosya, bir çıkış, böyle şaşkınlık içinde izliyorum. Normalde yani böylesi bir gündem herhalde Portekiz'de veya Norveç'te olsa yani millet kafayı falan yer. Biz şerbetli hale geldik. Ya dün bir şey konuşuyoruz. Normalde bomba düşmüş gibi olur. Ya operasyon, bakın dün bir operasyon, kara para operasyonu. Bakıyorum toplam miktara, milyarlarca lira. Kapalı çarşıda yapılan operasyonun boyutlarını dün anlattım. Ya nasıl bir çark? Para aklama çarkı. Biraz böyle bir grafik üzerinden anlatmaya çalışacağım. Türkiye'de bu kara para aklama şeması nasıl bir şema? Yani yasa dışı bahis hikayesi, işte e-ticaret hikayesi, kumar hikayesi, yani bahisler, kriptolar, kapalı çarşı, kuyumcu, borsa manipülasyonları, çökülen şirketler. Şimdi aslına bakarsanız toplamda ben 5 ayak bulabildim. 5 ayak. Fakat enteresanı bu 5 ayak içinde bir şekilde dikkat ediyorsanız kesinlikle siyasi ayak, bürokratik ayak yok. Mesela ne yapıyorlar babalar? Bir bahis kripto transferi sistemi kurmuşlar. Yasa dışı bahis sitelerinden elde edilen paralar, gelirler takip edilmesi neredeyse imkansız olan kripto sitelere gönderiliyor, kripto paraya çevriliyor ve bu paralar da döviz büroları ve altın alım satımı yapan paravan şirketler aracılığıyla sisteme sokuluyor. Peki bunun merkezi neresi? Tabii ki Kapalı Çarşı. Dün de bahsettim. Kuyumcu Kent. Kapalı Çarşı, Kuyumcu Kent, bu altın rafinerisi işi burada fiziki altına çevriliyor. Fakat herifler ne yapıyorlar? Dün ortaya çıktı. Adamlar onda da yolsuzluk yapıyor. Pirinç levhalar yakalanıyor. Adamlar altının ayarıyla oynuyor. <laughs> Adamların her tarafı üç kağıt, her tarafı yolsuzluk ve altın sahteciliği yapıyorlar ve maksimize ediyorlar karlarını. Şimdi bakıyorsun borsa operasyonlarına, abi Invesco, Varusa bilmem ne, Borsa İstanbul'da bu şirketler manipülatif işlemlerde kullanılıyor. Hisse senetlerini yapay olarak büyütüyorlar. Siyaset içinde, iktidar içinde yapılacak açıklamaları önceden öğrenip bazı hisseler üzerinden operasyon çekiyorlar. Uluslararası para trafiği diyorsun. Bu şirketlerin dünyanın her yerinde böyle gölge şirketleri var. İşte Malta'da, Libya'da, Orta Avrupa'da, İran'da, Irak'ta, Dubai'de bu paralar burada döndürülüyor sürekli. Ve bakın asıl önemlisi bunun çok ciddi bir siyasi ayağı var, bürokratik ayağı var, Merkez Bankası ayağı var. Şimdi mesela bakın bir sürü operasyon oluyor. Dün yapılan operasyon var bir tane. Gene bu kripto para, para aklama sistemleri içinde. Ben iddia ediyorum diyorum ya, bunların mutlaka mutlaka en tepede, yani en tepede O sistem içinde en tepede diyeyim. Bürokraside, siyasette adamları var. Bu Mustafa Duran diye bir adam. Abi operasyon yapılacak. Herif anında Gürcistan'a kaçıyor. Biri diyor ki baba uza sen. Niye uza diyor? Yani niye uza diyor? Çünkü adamın elinde içeri girip konuşursa patlayacak bir belge, bilgi neyse. Aklıma hep benim ne geliyor? Bu Falyalı cinayeti geliyor. Falyalı cinayetinden sonra muhasebecisinin infazı geliyor. Benim anlayabildiğim şöyle bir ağ var. Yani işin içinde Merkez Bankası'nın, BDDK'nın olduğu bir sistem kurulmuş. MASAK içinde bir yapı var. Asıl tabii ki Erdoğan'ın çevresinde belli isimler var. Böyle bir büyük para aklama tezgahı. Yani o resmi raporda geçen yayınladığım Türkiye'yi dünyanın ilk 10'una sokan, yani Türkiye'de kurulan siyasetle iç içe geçmiş o devasa kara para aklama merkezi, terörün finansmanı, terör neyse öyle bir hale gelmiş vaziyette ki, şimdi bakıyorum dün mesela bu siyasetle ilgili tıkanma bir yanda, fakat yürüyen operasyonlarla ilgili bahsettiğimiz rakamlar arkadaşlar 50-60 milyar dolar. Sadece şu 1-2 ay içinde yapılan operasyonda, yani bunun Dubai ayağı var, Romanya ayağı var. Yani öyle bir sistem kurmuşlar ki ve benim anladığım bu sistem patlamak üzere. Çünkü mesela bugün İbrahim Karagül diyor ki sessizlikten ürküyorum. Yani büyük bir sessizlik var. Ürktüğü şey İbrahim Karagül'ün ki iktidara yakın haber alan biri, kafası da ona göre çalışan biri. İbrahim Karagül kalkıp ya ben ürküyorum bu sessizlikten diyorsa, ben mesela dün söyledim. Yani bir takım isimlerin AK Parti'ye yakın dil değiştiriyor olması. Benim temas ettiğim, konuştuğum AK Parti'ye yakın bazı gazetecilerin ya bir şeyler oluyor ama hani mesele bu arada Kürt açılımı, Kürt meselesi işte yok terörsüz Türkiye değil. Bu operasyonların bir şekilde nereye ucunun varacağı, nereye kadar örtülebileceği, nereye kadar saklanabileceği böylesi bir büyük sıkıntıyla karşı karşıya bence sistem. Bütün bunlardan bağımsız olarak bir video seyrettireceğim size.
Değerli kardeşlerim, gündemi değerlendirme adına gerek tarikat gibi sapık fırkalardan, gerek tağutların mabetlerini yüceltmek için çalışan münadiler tarafından üzerimize yoğun bir baskı ve zulüm hareketiyle karşı karşıyayız. Bizler Allah Subhanahu ve Teala'nın kelimesini yüceltmek için çıktığımız bu yolda salat ve selam onun üzerine olsun azameti seçmeyi seçkin insan Muhammed Aleyhisselam'dan öğrendik. Şirkin yaygınlığı kelimelerle ifade edilemez.
Ancak Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerde bildirdiği lafızlarla izah edilebilir. Rüzgarın savurup havada parçaladığı insanlar, çığlıklar, cinayetler, tecavüzler, razı edilesi birçok efendi arasında bitmiş tükenmiş insanlar, kendi için yaşayan yığınlar, hiçbir ideolojiye sahip olmayan hayvan misali, bilakis daha aşağı canlılar, hayatı yatak, hela ve sofra arasında geçen yığınlar, hevasını ilah edinmiş ve sapkınlığından haberi olmayan, önüne konan geçici zevklerle mutlu olduğunu zanneden maskeliler. Allah Subhanahu ve Teala Furkan Suresi 44.
Şimdi bu videodaki şahıs, bu videonun sahibi olan internet sitesinin Vasat Kitabevi'nin kurucusu Ebu Haris. Kod adı Ebu Haris, Haris Karadağ. Şimdi biliyorsunuz geçen gün İzmir saldırısında bir genç elinde tüfekle gitti, bir karakolu polis merkezini bastı, Salih İşgören polis merkezini. 8 Eylül. Şimdi hatırlarsınız 8 Eylül 2025 tarihinde İzmir Balçova'da Salih İşgören polis merkezini bir çocuk bastı, iki tane polisimizi şehit etti. Arkasından dün bir operasyon yapıldı. Hepimizin yakından tanıdığı Ebu Hanzala kod adlı işte Halis Boyuncuk gözaltına alındı. Ebu Haris, işte bu görüntüde olan Halis Karadağ gözaltında ve Ebu Ubeyde İlyas Aydın. Şimdi bu adam yurt dışında kırmızı bültende aranıyor. Fakat çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Şimdi IŞİD yapılanması dediğiniz şey, bu 2013-2018 yılları arası Türkiye'de IŞİD'in yaptığı saldırılarda biliyorsunuz Türkiye'de Dokumacılar Grubu diye bir grup var. Bunlar özel olarak IŞİD tarafından kendilerine kamp açılmış. O kampta özel olarak Türklerin eğitildiği bir yapı. Ve bütün o süreçte biz uluslararası cihatçıların otobanı haline geldiğimiz o süreçte biz binlercesini, on binlercesini aileleriyle beraber Irak, Suriye, özellikle Suriye özelinde IŞİD devletine geçmesini sağladık. Niye? Esad rejimini yıkacağız, edeceğiz diye. Benim hala yani unutamadığım ve bütün, bütün sitelerden kaldırılmış bir görüntü var biliyorsunuz. Bizim iki askerimizin canlı canlı yakılması, böyle çok affedersiniz hayvan gibi zincirle yerlerde sürüklenip arkasından benzin dökülerek yakıldı. O yakanlardan biri daha sonra yakalandı ve serbest bırakıldı. Fakat daha enteresanı, az önce izlettiğim video Türkiye'de hala binlerce radikalleşmeye müsait. Yani o anlattığımız, günlerdir konuştuğumuz o fotoğraf var ya, yoksullaşma fotoğrafı, çeteleşme fotoğrafı.
Bunların bir kısmı bu geniş ağlara katılıp daha atomize bir şekilde işte Red Kit alıyor, Dalton oluyor, bilmem ne oluyor. Bir kısmı da bu şekilde bu videolarla radikalleşiyor. Çünkü sistemden nefret ediyor ve kendi kurtuluşunu burada görüyor ve kafa kesen adamlar haline geliyor. Yani gerçek bir radikalleşme. Fakat şimdi bakıyorum bu Balçova saldırısındaki 16 yaşında çocuğu radikalleştiren de bunlar. Bu AK Parti iktidarının öyle büyük günahı var ki bir yandan aslında demin bahsettiğim o milyarlarca dolarlık kara para sistemi, bakın kara para sistemi, bu kara paranın Türkiye'de aklanma aygıtı, siyasilerle bağlantıları tek tek biliniyor. Hepsi devletin kaydında. Ama bir yandan böyle adlarını bile bilmediğimiz Türkiye'nin dört bir yanında, Antep'inde, Urfa'sında, İzmir'inde, Antalya'sında, İstanbul'unda, Tekirdağ'ında bu şekilde bu çocuk gibi radikalleşmiş bu videoları izleyen, hani babalar İmamoğlu'nun hesabını açıyor, kapatıyor, bilmem ne hesabını kapatıyor, videoları engelliyor. Farkındaysanız YouTube'da açık bu videolar. Ve bu adamlar bu videolarla hala Türkiye içinde bu propagandayı yapıyor. Hala evlerde toplanılıyor ve hala şeriat gelsin bilmem ne yapsın diye çok ciddi bir saatli bomba gibi bunlar duruyor. Ve iddia ediyorum. Bakın IŞİD'le ilgili hep söylüyorum ya, bir belgesel yaptım, henüz yayınlanmadı. O belgeselde, o belgeselin sonunda ufacık bir çocuğun o kamplarda, IŞİD kamplarında yetişen o çocukların bir yabancı gazeteciye taş atması, o kadının böyle başörtüsü takmış geliyor, hani niye taş atıyorsunuz falan. Kadına bakıp o mavi gözlü böyle minnacık bir çocuğun hepinizin boğazını keseceğiz, hepinizi öldüreceğiz demesi. Bugün Türkiye'de iddia ediyorum bu ekosistem, anlattığımız ekosistem İstanbul'un çeperinde, Ankara'nın çeperinde, Eskişehir'de, atıyorum Urfa'da, Ağrı'da, Mardin'de radikalleşen küçük küçük yapıcıklar ortaya çıkartıyor. Çünkü bunun neşet etmesine, doğmasına imkan tanıyan bir iklim var. Bir yandan da o büyük şehirlerde örgütlenmiş Telegram hesaplarında artık böyle şeyler yayınlanıyor. Menüler yayınlanıyor. Bacak mı kıracaksın? 500 bin lira. Adam mı öldüreceksin? 1,5 milyon lira. İş yeri kurşunlama 100 bin lira. Bakın bir video yayınlandı Can Dalton'la ilgili. Ya şu videoyu bir izleyin.
Ассаламу алейкум, Джан Далтон, брат мой.
Ассаламу алейкум. Джан Далтон, брат мой, поздравляю тебя с днем рождения.
Ассаламу алейкум, Джан Далтон, брат. От себя лично, от
Поздравляем, Джан Далтон.
Ассаламу алейкум. От имени Баширова Района.
Reis, doğum günün kutlu olsun. Allah sana Bratcan, Arnavutluk'tan selamı var kardeş.
Salam aleyküm Can Dalton. Tüm Azerbaycanların adından sana
Suriye'den Reis Can Dalton'a selam olsun.
Gürcistan'dan selamlar olsun Belediye Demir'e.
Digot sebra Kurda.
Selamun aleyküm brat Can Dalton.
Türkiye'de konuşulmayan belli konular var böyle cız. İşte Akın Gürlek ve işte Eti Maden'den aldığı maaş. Asla konuşamazsınız. Kesinlikle Türk televizyonlarında böyle bir konuşmaya muhatap olma, görme şansınız yok. Fakat bir konu daha var. O da 15 Temmuz. Şimdi 15 Temmuz davası biliyorsunuz devam ediyor ve 15 Temmuz davasını başından beri istikrarla takip eden bir gazeteci var. Müyesser Yıldız. Bugün Müyesser Yıldız gene bir haber yazdı. Bir şahsın, Hakan Evrim diye bir şahsın, tutuklu bulunan bir şahsın bir konuşması, savunması, suçlamalarına bakıyorum. Diyebilirsiniz kardeşim FETÖ'cü. Olabilir. İddia Müyesser Yıldız yazmış, ben de bunu aktarıyorum. Şimdi diyor ki Hulusi Akar'la ilgili başından beri dev bir soru işaretim var benim. Çok enteresan. Diyor ki gece boyunca Hulusi Akar makamda oturdu, emirler verdi ve enterne edilmedi. Darbeyi biliyordu, korunuyordu ve gerçekleri söylemiyor, saklıyor. Diyor ki fişleme listelerinde, komuta kademesinde Hulusi Akar, Abidin Ünal, Yaşar Güler bunlar vardı. Bu komutanlara destek verin yoksa sizi de FETÖ'den hapse atarız diye şantaj yapıldı. Atama listeleri Yaşar Güler'in emriyle yayınlandı. Hulusi Akar ve Hakan Fidan darbeyi biliyordu, önlem almadı ve görevden alınacakları yerde bakan yapıldılar. Diyor ki Akın Öztürk'ü günah keçisi yaptılar ve darbenin bir numarası olarak kurgulayıp adamı resmen imha ettiler. Başka bir takım şeyler de söylüyor. Ama ve lakin bir ifadesi var. Diyor ki Akıncılar üssüyle ilgili bu mahkemeye görüntülerin sadece 1/3'ü getirildi ve saklanan şeyler var. HTS kayıtlarından bahsediyor. Biliyorsunuz HTS kayıtlarını yok edemiyorsunuz. 17 ile 06 arasında Akıncı üssündeki HTS kayıtları açıklansın. Bütün gerçek ortaya çıkar. Şimdi bakıyorum bu savunmalar hiçbir şekilde medyada yer almıyor. Neden? Abi herkes biliyor ki bu Bir kara kutu, bir kozmik bilgi ve bu iktidarın ayağını bastığı belki de en kozmik yapı burası. En kozmik belge, bilgi neyse burada yatıyor. Benim gördüğüm ve yani hissettiğim. Şunu ısrarla söylüyorum. FETÖ hain bir yapılanma, başından beri takip ettiğim için, adım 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 hakkında kitap yazdığım için bu ağacın kurdu ifadesi veya paralel yapı ifadesi çok doğru. Devlete nasıl sızdılar? Amerika'nın emrine nasıl girdiler? Bütün bu süreçleri nasıl yaptılar? Ama aynı şekilde 17-25 operasyonunda o kadar güçlülerdi ki 17-25'teki bütün ses kayıtlarının, bütün bilgi ve belgelerin doğru olduğuna, %100 doğru olduğuna da inanıyorum. Zaten ortaya çıkan fotoğrafta bunu gösteriyor. Bir gün bu gerçekler ortaya çıkacak. Tek söyleyebileceğim, bu kadar kirli, bu kadar aşağılık bir yapı varken ortada, bunların ağababalarının kaçmış olması, kaçabilenlerinin, Zekeriya Özler ve diğerleri gibi. Fakat Bank Asya'nın önünden geçmiş, adeta selam vermiş on binlerce insanın, kadın, çoluk, çocuk hala içeride tutuluyor olması. Bu bir insanlık suçudur, ayıptır ve günahtır. Bunun zamanı gelir, hesabı sorulur. Tıpkı o 15 Temmuz günü o köprüde boğazı kesilen masum askerler, böyle dövülen ve hala içeride olan o askerler gibi. Hepsinin, yani onların vebali, onları o döven TÜGVA'lılar, TÜGVA'lıların fotoğrafları var biliyorsunuz. Bunlar benim asla peşini bırakmayacağım, hesabını soracağım şeyler. Ama şunun altını ısrarla çiziyorum. Bazı böyle FETÖ'cüler bakıyorum, ben bunlara çakıyorum diye, o baba güzel konuşuyor falan filan. Sizler vatan hainisiniz. Net, benim gözümde budur. Ama asıl vatan hainleri hala iktidarda olup, hala bu kirli çarkın içinde olup, iktidar koltuklarında, milletvekili koltuklarında, bakanlıklarda ve bürokraside oturan, sözüm ona kripto falan diyorlar ya, kripto değil, fotoğrafları olan, medyada yazı yazan, fotoğrafı var Fethullah Gülen. Adamlar ellerini kollarını sallayarak ve böyle büyük bir ayrıcalıklara mazhar olarak utanmazca dolaşıyor olmaları. İbrahim Karagül'ün son olarak şunu söyleyeyim. Söylediği o şey var ya, hani bir sessizlik ve ürkütücü bir sessizlik. Vallahi o ürkütücü sessizliği ben de duyuyorum İbrahim, hissediyorum. Ve hep söylüyorum ya, yani bir büyük çöküşün ağır çekim, çok ağır çekim filmini izliyoruz. Büyük bir çöküşün. Bütün bu yaşadıklarımızın farkındaysanız ne kadar hızlandığını ve eskiden gündemi belirleyen, gündemi tayin eden, her şeyde bir söyleyecek sözü olan Erdoğan'ın bu derin sessizliğinin, AK Parti cenahındaki o homurdanmaların, kamplaşmaların, ayrışmaların, ortalığa saçılan bunca yolsuzluk dosyalarının, terörsüz Türkiye'de yutturmaya kalktığınız şeyde SDG'nin pozisyonunun gayet net ve açık bir şekilde orada duruyor olmasının, bütün bunları topladığımda geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bakalım, sadece vadesini bilmiyorum. Bir tek bunu söyleyebilirim. Ben bunun vadesini bilmiyorum. Hiçbir şekilde de umutsuzluğa, mutsuzluğa, abi ne olacak deme ruh halinde değilim. Bunu sadece bekleyip görüyorum. Tek yaptığım her gün önüme düşen bilgileri toplayıp, derleyip, çalışıp anlatmaya çalışmak, yorumlamaya çalışmak. Ama her seferinde de altını çizerek söylüyorum. Biz bu vatanın evladıyız. Bu topraklar şehit kanlarıyla sulandı. Biz bu cumhuriyeti çok büyük bir bedel ödeyerek bir avuç namuslu vatan evladının çabasıyla, zihniyle ve Atatürk'ün o vizyonuyla kurduk. Böyle kolay kolay böyle bir çapulcu sürüsüne Allah'ı, kitabı, bayrağı kullanan sahtekarlar sürüsüne, namussuzlara bırakacak değiliz. Bu kadar. Herkese iyi günler efendim.